Zamanı hapsettin sanki gecelerime. Azılı bir zanlı gibi yargılanıyor hasretin. Birer birer canlanıyor gözlerimdeki resmin. Hatırlıyorum kömür karası gözlerin, ömrüme ömür gülüşün vardı. Bütün hesaplar bana kaldı bu gece. Hasretine yetim düşen gönlüm, çıra misali tutuşuyor yine. Şimdi bir köşede can çekişiyor o büyük sevdamız. Ah benim gece gözlüm, ah benim aşka yeminim. Gidişlere sözlü yarim, nefessizim buralarda. Çağırsam gelir misin? Biliyorum seninle ne varsa geride kaldı. Sevdadan yana yüreğim hep yara aldı. Sevda sözlüğüne eklediğin hasret kelimesini en derinden, en acıdan koydun masama. Gidişlere yeminli bir göz, vedalara bir dost sevmişiz meğer. Nereden bilebilirdim? Nereden anlayabilirdim ki? Can pazarında kuruşu kuruşuna satılmışız meğer. Oysa şu kahpe dünyada sığındığım bir gözlerin vardı. Alıp gittin uzaklara. Gittin işte bensiz diyarlara. Şimdi seni hangi harfime, hangi sözüme sığdırayım? Bilmiyorum, bilemiyorum. Gidişinden bu yana ne ben seni ne de gönlüm sevgini unutmadı, unutacağını da sanmıyorum. Bir gülüşünle sarhoş olan bedenim, şimdi hasretine müptela bir mahkum. Ey benim gece gözlüm, neyin hediyesi bunca zulüm? Yetmedi mi hasretine bunca ölüm? Ayrılıktan, yalnızlıktan ne varsa yazdın çizdin kaderime. Ve bütün hesaplar bana kaldı. Bu aşkta her şeyine eyvallah da o ömrüme ömür gülüşün şimdi nerede? Kimlere hizmet ediyor şimdi? Kimlerin ömrüne ömür katıyor? Ay gece gözlüm, ay.